Merhabalar. Negatif frekanslardan nasıl korunabiliriz? Veya bir başka deyişle kendi frekansımızı negatif frekanslara karşı nasıl yükseltebiliriz ve nasıl kendimize bir koruma alanı oluştururuz? Bunu anlayabilmek için aslında belki de kötülüğün felsefesini anlamamız gerekiyor. Bu videoda daha çok hem frekansal açıdan hem maddesel açıdan kendimizi nasıl korumaya alırız? Öncelikle bunu anlayalım. Tabii tüm bu konuları anlayabilmek için aslında insanın yaratılıştan önceki hatta konumunu, kozmik konumunu, evrensel görevlerini bilmesi gerekiyor. Fakat bunları hep konuştuğumuz için, önceki bölümlerde sürekli anlattığım için bu bölümde daha çok dediğim gibi hem ruhsal hem fiziksel olarak nasıl önlemler alabiliriz? Kendimizi özellikle zararlı frekanslardan, radyasyondan, bu 5G frekansları olabilir, farklı radyoaktif aktiviteler olabilir. Bunlardan nasıl koruyabiliriz kendimizi? Bunları biraz konuşalım istiyorum. Bakın öncelikle arkadaşlar ruhsal olarak kendimizi korumaya almamız lazım. Bunun için de sürekli de hep kutsal kitaplarda, kutsal metinlerde, birçok antik metinlerde günümüze kadar bunlar hep konuşulmuş. İşte insanlara bir takım yaşamsal eğitimler vermişler ve insanı dünya hayatı için eğitmişler ve hazırlamışlar. Yön göstermişler, yol göstermişler. En önemlisi, bunlardan en önemlisi evrenleri, yani alemlerin Rabbi olan, bütün alemleri yaratmış olan bir tek yaratıcı var. Biz ona Allah diyoruz, Tanrı diyoruz. Öncelikle yaratıcıyla aramızdaki o ruhsal bağı güçlendirmemiz gerekiyor. Bakın Allah Kur'an-ı Kerim'de ne der? Allah'ın ipine sarılın. Peki Allah'ın ipi nedir? Allah'a inanmaktır öncelikle. Yaratıcıya olan o bağımızı öncelikle güçlendirmemiz lazım. O bağı, o ipi güçlendirmemiz lazım ve onunla kendi aramızda devamlı aktif olan bir kordon oluşturmamız gerekiyor. Bir bağlantı oluşturmamız gerekiyor. Ve bunun için de öncelikle onun enerjisini hissetmemiz gerekiyor. O enerjiyi hissettiğiniz an artık devamlı o enerjiye bağımlı hale geliyorsunuz zaten.
Bunu yaşamış olanlar çok iyi bilir. Bu tamamen koşulsuz bir sevgi enerjisi gibidir. Koruyucudur ve bütün insanları, var olan her şeyi korumaya odaklı bir enerjidir. Fakat bunu hak etmemiz gerekiyor. Hak edişimiz nasıl olur? İşte dünya hayatındaki maddesellikten çok daha çok ruhsallığa, derinliğe, maneviyata yönelmemiz gerekiyor. Negatif duygulardan arınmamız gerekiyor. Negatif duygularımızı kontrol etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Ve özetle irademizi devreye sokarak negatif olan her şeyi elimizin tersiyle itmeyi bilmemiz gerekiyor. Bu da nasıl olur? Kendimizi bilmekle olur. Birçok şeyi anlamakla olur. Nasıl bir dünyada yaşadığımızı anlamak ve bilmekle olur ki bunu önceki videolarımda birçok kez işledim ve konuştuk. Peki maddesel anlamda biz insanlar sonuçta üçüncü boyut bir dünyada yaşıyoruz. Üçüncü boyut bir alanda yaşıyoruz. Bazı kısıtlamalar var bu boyutta. Bu boyutta bağlantımız olması için fiziksel bedenlere ihtiyaç duymuşuz. Ruhumuz, yani bilincimiz bu fiziksel bedenlerimizi dünyada aktif olabilmek için kullanıyor. Peki önceki bu ruhsal bedenimizi tamam, nasıl korumaya alacağımızı öğrendik. Peki fiziksel bedenimizi nasıl korumaya alacağız? Ruhsal bedenimizi korumaya aldıktan sonra fiziksel bedenimizi aslında korumak bir nevi kolaylaşıyor. Fakat maddesel bir alanda yaşadığımız için maddesel etkenlere de ihtiyacımız var. Allah aslında bu dünyada dert vermişse de dermanını da vermiş. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Negatif frekanslar dediğimiz zaman şu an insanlığa en çok zararı vermeye çalışan o frekanslar bir nevi radyoaktif frekanslardır, uyumsuz frekanslardır. Biz neden sürekli hep 5G'yi eleştiriyoruz veya işte Elon Musk'ın uydularını neden eleştiriyoruz? Çünkü bunlar insanlar üzerinde daha çok negatif frekanslar dediğimiz aslında uyumsuz frekansları salmaya yönelik faaliyetler olduğu için ve bu frekanslar dünyamızın da rezonans alanıyla uyumsuz olduğu için dolayısıyla biz insanları da etkiliyor ve biz insanlara da ayrıca tüm canlılara da zarar veriyor. Bunlardan nasıl korunabiliriz? Birincisi, Daha önce de paylaştığım gibi yine kenevir bitkisidir. Araştıranlar çok iyi bilir. Kenevirin ipi, kenevirin kendisi, dalları çok çok birçok şeyde kullanılabilir. Bakın kenevir bitkisinin dişisi ve erkeği fiziksel olarak ayırt edilebilen tek bitkidir. Kenevirin bir dönümü, bir dönüm kenevir, 4 dönüm ağaca eşdeğerdir. Oksijen üretimi bakımından bir dönüm kenevir, 25 dönüm ormana eşdeğerdir. Kağıt üretimi açısından da dediğim gibi bir dönüm kenevir, 4 dönüm ağaca eşdeğerdir. Yani bir dönümlük kenevirden elde edilen kağıt, 4 dönümlük ağaca eşdeğer oluyor. Ve oksijen üretimi bakımından da 25 dönümlük bir orman arazisinin, ormanın üretmiş olduğu oksijeni sadece bir dönüm kenevir bitkisi üretiyor. Bunun yanında ağaçtan elde edilen kağıtları dayanıklı hale getirebilmek için kimyasal bileşenler kullanılıyor ki bunlar da doğaya zarar veriyor. Kenevirde böyle bir şey söz konusu değil. Ki biliyorsunuz kenevirin sadece bu değil, ipleri de kullanılıyor. Kenevirin ipleriyle üretilmiş olan kumaşlar, giysiler insanı radyasyona karşı koruyor. Kenevir ipleriyle perdeler yapılabilir evlere ki evin radyasyonunu etkisiz hale getirebilir, azaltabilir. Kenevir ipiyle şapkalar yapılabilir ki yukarıdan gelen radyasyonu engelleyebilir. Kenevir ipleriyle dediğim gibi giysiler, perdeler, halılar, yatak örtüleri ve tekstil, bütün tekstil ürünleri üretilebilir. Ki ayrıca da eğer ki çoklu üretime geçilirse kenevirden elde edilen tüm bu ürünler daha uygun fiyata gelebilir. Son dönemlerde tabii ki kenevir üretimi için, yasal olarak üretimi için bir takım adımlar atılmış ve yasal olarak denetimler yapılması şartıyla Kenevir üretimine izin veriliyor. Şöyle bir şey var ki hepimiz biliyoruz. Neyi nasıl kullanırsan sana o şekilde dönüş yapar. Eğer ki keneviri uyuşturuculuk yönüyle kullanırsanız tabii ki size zarar verebilir. Fakat kenevirin faydaları ve özellikleri uyuşturuculuktan çok çok daha önemli olduğu için olumsuz yönlerini değil de olumlu yönlerini de değerlendirmemiz gerekiyor biz insanlar. Nedense bu bitkiden bahsedildiği zaman birçok kişi sanki çok uyuşturuculuğunu savunuyormuşuz gibi tepkiler vermeye başlıyor. Halbuki azıcık araştırma yapsalar bu bitkinin ne kadar insanlığa faydası olduğunu, Allah'ın bir nimeti olduğunu anlamış olacaklar. Dediğim gibi denetimler şartıyla yasal olarak üretimi yapılmalı ve bu üretim desteklenmeli ve çoğalmalıdır. İkinci bir bitkimiz ki bu da çok önemli bir bitkidir ve çok şükür ki bizim ülkemizde de bu bitkiyi üretmek için hem potansiyel açısından hem alan açısından yeteri kadar imkanlarımız var. Hatta bu bitkiyi kendi balkonumuzda bile yetiştirebiliriz. Saksıda bile ekerseniz bu bitki yetişir. Nedir bu bitki? Ayçiçeği bitkisi veya diğer adıyla güne bakan, güneşe bakan. Çünkü hep güneşin yönüyle hareket eder ve güneş hangi tarafa giderse onunla beraber bu çiçek de dönüş yapar ve güneşe doğru yönelir. Bakın ayçiçeği bitkisi o kadar değerlidir ki Fukushima'da Japonlar bunu toprağı radyasyondan arındırmak için kullanmışlar ve milyonlarca, yanlış hatırlamıyorsam 8 milyon ayçiçeği Fukushima'da ekilmiş. Amaç topraktaki radyasyonu emmesini sağlamak. Çünkü ayçiçeğinin eğer ki keserseniz ortadan o içindeki o lifleri görürsünüz. O beyaz süngerimsi bir bölgesi var. Ayçiçeği topraktaki radyasyonu kendine emiyor ve o süngerimsi bölgede hapsediyor. Yani toprağı da radyasyondan arındırmak için ayçiçeği bitkisi inanılmaz bir mucizevi bitki. 26 Nisan 1988'de Ukrayna Çernobil'deki o kazadan sonra biliyorsunuz yine orada da toprak çok kirlendiği için, radyoaktif maddelerle kaplandığı için yine orada da milyonlarca ayçiçeği ekilmiş ve ayçiçeğinin hapsettiği sezyumunu çıkarmayı amaçlamışlar.
Yani anladığımız şudur. Ayçiçeği bitkisi özellikle toprağı temizlemek için radyoaktif maddelerden inanılmaz mucizevi bir bitkidir. Tabii ayçiçeği çekirdeklerini hani o zaman radyasyon içeriği olabilir mi? Hayır. Çünkü sadece süngerimsi bölgesinde hapsediyor ve oradan süzmüş oluyor. Tabii ki toprağın radyoaktif oranına göre bu durum değişebilir. Bir diğer maddeye geçiyorum. Bor madeni yine ülkemizde bolca olan bir madendir, bir elementtir. Bor radyasyonu önlemekte en önemli elementlerden biridir. Saflaştırılmış bor inşaatların yalıtımında kullanılabilir, inşaat malzemelerinde, çimentolara eklenebilir, tuğlalara eklenebilir. Ki bu yönde de çalışmalar vardı. Ben bir ara onun videosunu izlemiştim. Bor madenini de yine bakın arkadaşlar, bor madenini de yine giysilerde kullanılabilir, takılarda kullanılabilir, şapkalara bir şekilde kullanılabilir. Bakın, önemli konuşmalarda önemli kişiler bordan üretilmiş camlardan şayet yapılabiliyorsa bir kabinin içerisinde konuşma yapabilirler uzaktan etkiye maruz kalmamak için. Çünkü biliyorsunuz artık maalesef uydularla özellikle zihne direkt etki yapabiliyorlar. Bu frekanslar duvardan, çatıdan, her yerden geçip kişiyi etkileyebiliyor. Dolayısıyla da biz önemli kişileri özellikle etki altında kalmamaları için bordan kabinlerde konuşurken muhafaza edebiliriz. Veya bunu farklı yine materyallerle de destekleyebiliriz. Bunlardan biri işte dediğim gibi kenevir olabilir, gümüş olabilir ki onu da söyleyeceğim. Gümüşe de değineceğim. Ayçiçeğinin o süngerimsi kısmını araştırıp ondan bazı maddeler icat edebiliriz. İçecekler icat edebiliriz. Tabii bunu bilimsel olarak iyi araştırmak gerekiyor ki bu da yine bilim camiasının işi. Diğer element dediğim gibi gümüştür. Gümüş de inanılmaz bir nimet, inanılmaz mucizevi bir element. Radyasyonu %95 yansıtıyor. Yani gelen negatif frekansı, negatif uyumsuz frekanslar, özellikle radyasyonu %95 merkeze, yani geldiği yere dönmesini sağlıyor.
Kızılötesi ışınları yansıtır. Radyoaktif enerjisinin %95'ini kaynağa geri dönmesini sağlar. Bakterilerin DNA'sını bozar. Tabii bunu iyi dengelemek lazım. Çünkü yararlı bakteriler de var biliyorsunuz. Aşırı, aşırı gümüş kullanımı da yararlı bakterilerin ölmesine de yol açar. Bunu iyi dengelemek gerekiyor. Yine gümüş ipliklerle perdeler yapılabilir. Koltuk takımlarına örtüler yapılabilir. Koltuklarda kullanılabilir, yastıklarda kullanılabilir. Yine nevresimlerde, tekstil ürünlerinde, giysilerde, şapkalarda, her yerde kullanılabilir gümüş. Takılarda da kullanılabilir ki çoğumuz takıyoruz. Ben de takıyorum. Her zaman gümüş takılar takıyorum. Ve faydasını da görüyorum. Gümüş suyu diyeceksiniz. İşte gümüş suyunu da çok dengeli kullanmak lazım. Devamlı kullanırsanız dediğim gibi bakterilerin DNA'sını bozduğu için bu sefer vücudunuza zarar vermeye de başlar. Ve aşırı gümüş tüketimi de cildin morarmasını ve mavileşmesini sağlar. Mavileşmesine neden olur. Bir diğer faydalı element diyeceğim, faydalı madde kaya tuzudur. Kaya tuzu normalde yemeklere konulabilir. Kaya tuzu büyük kütleler şeklinde varsa evlerin köşelerine konulabilir. Kaya tuzunu suya ekleyip, bakın suyla kaya tuzunu tuzu ekleyip birbirine karıştırdığınız zaman bir pil düşünün, pilin iki ucunu düşünün. Orada bir enerji akımı gerçekleşir. Eğer birbirine bir kabloyla bir ucunu diğer ucuna bağlarsanız bir enerji döngüsü orada yapmış olursunuz. Kaya tuzu ve suyu karıştırarak bir karışım elde edebilirsiniz. 5 litre suya bir çay bardağı kaya tuzu ekleyip iyice karıştırın. Suyun ılık olması sağlığımız açısından iyi olacaktır. Çünkü kış mevsimindeyiz. Daha sonra iki ayağınızı da bu suda 10 dakika oturun ve bekleyin. Bir rahatlama hissedeceksiniz zaten. Daha sonra bu suyu atıyorsunuz. Cildinize temas etmeyecek bu su ve leğeni iyice yıkıyorsunuz. Ayaklarınızı da yıkayabilirsiniz. Bu da bir başka yöntem ki dediğim gibi kaya tuzunu yemeklerde de kullanmanızı tavsiye ederim. Özellikle yatak odalarına koyabilirsiniz büyük kütleler şeklinde. Kaya tuzu lambaları var, onları da kullanabilirsiniz. Bir diğer tavsiye edebileceğim bitki ketendir.
Keten bitkisi ki biliyorsunuz keten ipleri de vardır. Ketenle yapılmış kumaşlar var. Yine bunlar da doğal olduğu için bizleri negatif frekanslara karşı, radyasyona karşı, uyumsuz frekanslara karşı koruyabilen özelliklere sahipler. Pamuk da aynı şekilde, yün de aynı şekilde. Fakat burada şunu belirtmek istiyorum. GDO'lu yiyeceklerin frekansı bozulduğu için, çünkü doğal halinden uzaklaşmış, doğal halinden çıkmış her tür yiyecek veya bitki artık kendi doğal frekansından çıkmıştır. Dünyanın o bir uyumlu frekansı vardır. GDO'lu yiyecekler özellikle, sünni bakın yiyecekler, plastikle yapılmış mesela giysiler, onlar da o şekildedir. Frekansları bozulduğu için biz onları kullandığımızda aslında frekansı bozulmuş şeyler kullanmış oluyoruz. Uyumsuz frekansları kullanmış oluyoruz. Ki bu da tabii ki bizleri de uzun vadede etkiler. Doğal olan şeyler kullanmaya çalışalım. İmkanımız dahilinde organik beslenmeye çalışalım. Balkonda bile bir takım bitkiler kendimiz, sebzeler üretebiliriz. Bu yönde aslında her zaman söylüyorum, tarıma yönelmemiz gerekiyor, üretim yapmamız gerekiyor, sularımızı korumaya almamız gerekiyor. Ki bu yönde de inşallah ben eminim ki gereken adımlar atılıyor ve atılacaktır. Bunlar bahsettiğim şeyler bizleri işte radyasyondan ve uyumsuz frekanslardan koruyor. Fakat bir de negatif varlıklar vardır ki bu yönde de çok soru geliyordu bana. Negatif varlıklardan kendimizi nasıl koruyabiliriz? Negatif varlıkların çoğu elektronsal yapılarda varlıklardır. Genelde yani bizim boyutumuzda tezahür edebilen bir şekilde bizim boyutumuza etki edebilen, çok fazla etki edemiyorlar, bunu da söyleyeyim. Çünkü bizim boyutumuzun frekansı onların frekansına uyumlu değil. Bizim boyutumuzun frekansında uzun süre duramıyorlar. Fakat yine de bazı alanlarda, bazı frekansı düşük bölgelerde, bazı frekansı düşük evlerde, özellikle morali bozuk, depresyona girmiş, frekansı düşük insanlara etki edebiliyorlar. Peki bunlardan nasıl korunabiliriz? Tüm bu söylediklerimin yanında, ki bunlar hepsi çok etkili bunun için, bu söylediklerimin yanında demir elementi bakın. Antik dönemlerde de, eski çağlarda da Demir elementini negatif varlıkları uzaklaştırmak için kullanmışlar. Her ne kadar birçok bunlara inanmıyor olsa da demir çivilerden oluşturulan çemberlerin içinde oturup dua eden kişiler biliyorum. Demir çiviler kullanıldığı zaman dediğim gibi bu varlıklar elektronsal yapıya sahip oldukları için demir doğal olarak manyetik bir metaldir. Dolayısıyla da iletkenliği de çok fazla olduğu için onların elektronsal yapısına direkt etki edebiliyor ve dengesini bozabiliyor. Dolayısıyla da demir olan yerlere çok fazla girmiyorlar. Bakın eskiden evlerin kapıları, işte pencereleri hep demirden olurdu. Fakat şimdi alüminyumdan yapılıyor. Alüminyum hem zehirli bir maddedir hem de negatif frekansları kendine çeker. Fakat demir öyle değil. Demir evet soğuk olabilir. Fakat demir dediğim gibi elektronsal yapılı varlıkları elektronsal dengelerini bozduğu için demir onlar için tehlikeli sayılıyor. Dolayısıyla demirin olduğu yere çok fazla gelmezler. Ve demirden işte dediğim gibi özellikle dua ederken kendinize demir bir çember oluşturabilirsiniz. Onun içinde oturabilirsiniz. Yani demir yapılı bir malzemeden, bu bir tel olabilir, bir zincir olabilir. Etrafınıza koyup onun içinde oturup dua edebilirsiniz. Bu şekilde size yaklaşamayacaklar. Ve tabii ki en önemlisi, bakın ben her zaman bunu söylüyorum. En önemlisi yaratıcıyla aranızdaki bağ bunların hepsinin üstünde. Bunlar, bu söylediklerim alternatif yollardır. Yardımcı yollardır. Fakat o esas yol yaratıcıyla olan insanın bağlantısıdır. Yani insanı en çok o enerji koruyor. Çünkü o enerji bizim hayal edemeyeceğimiz kadar yüksek bir frekansa sahiptir. Ve biz onu kendimize çektiğimiz zaman bizim de frekansımız artacağı için negatif frekanslı hiçbir şey bize etki edemiyor. Hastalıklar dahil. Ki hastalıklar da biliyorsunuz frekans düştüğü zaman insanın vücut titreşimi, fiziksel rezonansı, ruhsal rezonansı düştüğü zaman hem ruhsal hem fiziksel rahatsızlıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Dolayısıyla da öncelikle bu konuya dikkat edeceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur herkes için. Ve gördüğünüz gibi ben de doğal taşlardan yararlanmaya çalışıyorum hep.
Bir de hep bir şeylerle meşgul olun. Yani boş durduğunuz zaman, zihin boş olduğu zaman daha çok negatif etkilere maruz kalabiliyoruz. Platon ne demiş? Boş bir kafa şeytanın çalışma odasıdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.